Ee, kanka <laughs> videoyu başlıyorum, tamam mı?
Kanka. Ya arkadaşlar bu Veled'in kanalına abone olun. Bana
Evet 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 geç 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 kes sesini sesini kes sesini kes konuş.
öğretmen içerikler çektim.
Seni, sana konuşma hakkını kim verdi lan?
Hadi video oynayıp
Ni- Roblox. Roblox. Roblox'ta bir oyun var.
Roblox.
Roblox. Roblox yani Roblox.
Bunu derken ki yüz ifadem.
Korkuyorum. <laughs> Ne yaptın ya? <laughs> Evet arkadaşlar. Yardım edin, esir altındayım. <laughs> Evet, bugün dört tane farklı oyunumuz var. Katman katman zorlaşıyor. İ- İlk <laughs> oyunumuz Neymar Beris Prisoner.
Lan dur lan.
E, ikinci oyunumuz Breaking Bad Obi. <laughs> Üçüncü oyunumuz X X X'ten taşıyor. Yeter.
Bu ne lan? Fare benim.
Ee, en sonuncu oyunumuz da Escape from Atatürk. Bir de ne biliyor musunuz? Remastered.
Avradını. Bu ne lan? Neymar Baris Prison
<laughs> Sorun da bu işte anasını satayım. Evet, ee, ben korkuyorum. Nereden başlıyoruz? Oy bak bak.
Kanka nereye soktum bak. Ben ben sekiz
Neym ne Neymar'ın osurundan kaçıyoruz oğlum.
ben Mister <laughs>
Oğlum ben beş yüz Robux diyor. Nasıl ananı satayım. Bu oyun bu oyun niye F P S'te? Ne oynuyorum ben?
Yani bu mu?
Mirror's Edge mi oynuyorum anasını satayım?
Yok kanka, The Final Soy.
Yerde yerde mayın var. <laughs> Bu esler. Şerefsiz bilerek yaptı ya.
Ya kanka vallahi sana bakmaya çalışıyordum.
Kanka sen niye bak? Emir baba sinirlendi.
Ben mülteci istemiyorum.
Mülteci istemiyorum. Hadi yaşasın.
Bu ne lan, ne oldu? Aa, kanka kaza oturdum.
Oy, ikinci denememde geçtim.
Aa, sen burayı ping bak, şey dikenlerin pingi var, on yıl sonra öldürüyor düştükten.
Hadi lan. Hadi lan.
Yardım et, elimi tut, elimi tut.
<laughs> Bak elini tuttum diyordum. Ana.
Ha, Avel öldü gitti. <laughs>
Or.
Görmeden hadi bakayım.
Nasıl?
Volüme kanka göbek var var sakın gelme.
Beni niye?
Göbekli ne?
Kanka be beni beklesen mi? Kim var burada? Kanka Neymar?
Kanka Neymar üstüme atladı.
Kanka ne oluyor? Kanka ne oluyor?
Osuruyor bir de şerefsiz. Ee, easy win.
Ez.
Kanka, osurma. Ayı.
Bak kardeşim ne yap? Ne yap?
Ya oğlum ben böyle oyunlar oynamak istemiyorum ya. Ben
Psikoloji bozukluğu kardeşim bunların hepsi.
Lan teleport attı. Koş.
Ne oldu lan? Piero.
Götümüzü ısırmaya geliyor. Yürü yürü, götümüzü ısırmaya geliyor. Saldım lan. Salmış Avel.
Saldı.
<laughs>
Aa.
Avradını ya bir de osuruyor ya.
Emir, o ikinci oyuna geçelim lütfen. İkinci oyunumuz Breaking Bad Obby. Adam yine ölüyor kanka, çıkar mısın oyundan? İkinci oyunumuz Breaking Bad Obby. Ya böyle ben
Kanka annem içeride zombi filmi falan izliyor. Aynı zamanda video falan izliyor ama o yüzden
Aha kanka iki F P S oynuyorum.
yüz yılı falan bulacak.
Bir de hayatımda bu kadar boktan bir şarkı görmedim. Mutelesene. Emir.
İkiz ile Grand Theft Auto Gecesi.
Em- Emir. Emir. Emir, sesim geliyor mu?
Ya dur, müziği nereden susturuyorduk ya?
Tamamdır hadi. Kanka solda solda bir tane susturma yeri var. Aa! Emir.
Oyun yüklenmedi lan, bir beni bekle, oyun yüklenmedi.
Kanka orada bir şey var. Aha dur lan, ben ben Walter White olacağım. Olabiliyor mu? <laughs> Gel. Ya internetim gitti. İnternet yok. İnternet gitti. <laughs> Ananı satayım. İnternet G G oldu oğlum.
Allah.
Aha. Emir arkana bak. <laughs>
Walter Black.
Yo, if you wanna break bad, you gotta complete my hobby. Oğlum kameraman var orada ya. Öf. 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 Öf Emir öf.
Kanka arkada gibi de tuvalet var.
Daha bitmedi mi?
Sava var burada. Gel.
Sıçıyorum ben.
Aç lan şu kapıyı.
Hey, sıçıyorum man.
Jesse, bu ne amına?
Oy.
Gel, bir tane daha kaldı son. Kanka şurada uçan bir küp var, gördün mü bak havada.
Evet. Ona mı zıplayacağım?
Kanka ben kaldım burada. Dur acırıyorum, bekle.
Ne? A
Acırıyorum ama. Aa, acır acır.
Acur.
Hı.
İyi, iyi.
Kullarım acıyor ya.
Oğlum.
Kalbim.
Oğlum bu ne lan? Aa, hayır. <laughs> Abi geçilmiyor ya.
Son of you stupid ni- Aa, vay be enayi. <laughs> Map'in her yeri görmez duvarlarla dolu. Ben de şurada izleyerek falan bakayım bari. Oğlum bu adam tuvalet ve biberlerle bir problem var.
Jesse kanka bu ya.
Aa!
Arkamdaki yok oluyor.
Dur ben yukarıda belki çok iyi fikir geldi aklıma. Ya zıpladım. Nasıl zıplamadım şerefsiz. Kanka bak şimdi millet bak bak millet gelecek ya, biz şuraya yürüyüp sonra geri kaçacağız. Ge- çıkamayacak.
Kanka millet gel. Aa geliyor lan. Geliyor geliyor. İlk, ilk kurban kanka. Kanka geri zekalı bu ya.
Dur dur bak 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 bak. Geliyor. <laughs>
<laughs>
You stupid.
Hayat. Hayatımda oynadım.
Kanka biraz da acı biber görürsem kabız olacağım.
Ya yürü git. Değmedim bile.
Ya kolsuz ya. Yo, you're you're pretty good at this. Let's partner up. But first we need to we need a lawyer and I know just the guy.
Go.
Ya.
Get out.
What the fuck you?
Fuck you. Jesse Zombie. Kanka bu kim?
Bu kim lan?
<gasps> Better Call Saul.
Merhaba hanımefendi. Siz farklı bir uygun muydunuz acaba ya?
Kanka.
Şey.
Kanka.
Efendim. Oha lan aynı ben.
Şarkı kafamda şu an. Huy.
Oğlum bu benim telefon değil mi?
Efendim? Efendim?
Kanka iPhone altı S değil mi lan benim telefon? <laughs>
<laughs> See that bank? We are gonna rob it style. Go kill yourself. Aha, vay oç.
Aa.
<laughs> Uf, daha iyiydi bu arada. Yani en azından eh'den iyidir.
<laughs>
This is Soul Speed Booster.
My kingdom come this.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Lan bana vermedi.
Allah.
This is my kingdom.
La. Oğlum çok iyi.
Kanka pamuk tarlasında varmış. A acele ediyorum o yüzden.
Kanka, kanka çok yanlış yere düştüm ben.
This is my
Ne oldu? <laughs> Aa, bu ne? <laughs> Allah.
Oh shit. Damn. Kanka eğer
Wow.
You stupid. Bas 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 Leyla.
Right. Lan.
Ya oğlum ben niye bırakıp gittim?
Ah, oh, my escape car broke down. The only way back is to go through Heisenberg. <gasps> İşte say my name. Karavanımda ben de şey yapmayı biliyorum.
Oo biliyor musun?
<laughs> Gizli tarif oğlum bunların hepsi.
Çocuğu polise verin. Dur bak.
Ya ana.
Bak şu map'e iyi bakmamız lazım.
Ha?
Şuradan gidiyoruz, yeşille zıplıyoruz ha. Tamam çözdüm babo. Avradın. Ya senin ben avradın.
Beyaz.
Ya kanka gel güven bana.
Sana asla güvenmiyorum.
You stupid nick. Sonra buradan, buradan hop zbam.
Oo, sadece bir kişi diyor. Emir, Emir. Pizza.
You stupid.
Oy geçtim. Ez, çerez, mayonez, körfez, parantez, sentez, geçilmez, obez, yenilmez.
Ulan şerefsiz köpek okuma yazma senin. Bir tane ki one person one person fuck. Avel öldü gitti bir de ya. Kanka ben bunlarla takıldım ya. Yardım et.
Aha, ez, çerez, mayonez. Geçtim.
Bozdunuz. Ay elini bacağını.
Now you will lose. Kanka Heisenberg pembe oldu.
Ha, ne diyorsun da?
Hadi. Kanka yanında niye bilyard var? Enayi. Ha?
Neredesin? Sıçacağım bacağını senin.
Öldüm.
Neredesin lan?
Öldüm.
Ha evet öldü gitti.
O öldü gitti.
Abi nasıl buradan oraya atlanmıyor mu ya? Geri zekalı. <laughs>
Bu ne lan? Al!
Allah ekber. Saniyeler içerisinde bölündü anasını satayım.
Benim adım Yoshigeki Kira.
Benim adım Yoshikage Kira.
Ben otuz üç yıldır eski.
Üç yıllar eskisiyim ve ben değilim evli.
Ya hay can bacana.
This is my kingdom. <laughs> Ya öf öf Emir ya.
Puta madre. Puta madre. E, e, puta madre.
<laughs> Ara, araya şey girdi, yerik girdi.
Bu ne lan? Heisenberg dolandır. Kanka yanlışlıkla Heisenberg'in yarrağına uçtum.
Oh no, he destroyed the car.
<laughs>
Ha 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 ha. Now suffer in my dungeon. Go.
Do not redeem the code madam. Do not redeem the code.
Oha, Skyler. I'm Skyler.
altı yıldır Roblox oynadığım için biliyoruz.
I'm Skyler diyor. Oha Jesse. Jesse sen. Oh, oh.
Ne?
Uuu, Gustavo Fring. on dört lira farkla.
Diyorum.
Ananı götür.
Ey ey ey.
Hmm. Merhabalar. Please defeat Heisenberg and restore peace to Albuquerque.
Stupid.
Nasıl ne alaka oğlum ya? Öf. Oğlum o, o
Kanka yukarı bak. Yukarıda P N G ay resmi var.
Oğlum uzaya çıkıyoruz. Sen ne diyorsun lan? Emir. <laughs> Emir ne oluyor?
Taco Bell yedikten sonra midemden çıkan sesler.
Ne oluyor oğlum? Oğlum speedrun dörde geldik yanlışlıkla.
Kanka Heisenberg bayağı bir pişiriyormuş ya herhalde. E oğlum ben bırakmam ki burada. Ana.
Heisenberg. I am the re- An Emir Emir neredesin?
Award'ını Kanka ben checkpoint almayı unutmuşum da.
Allah.
Dur beni bekle orada, görüyorum seni.
Kanka bağırıyor.
Ne oldu ya?
Ana.
Ne oldu la, öldün mü bir de?
Öldüm öldüm. Geçme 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 lütfen.
Award'ını
Öldün mü?
Öldüm.
Allah.
Yine mi öldün?
Hayır ölmedim.
Ha içine mi atlıyorsun?
Aynen. The Lab.
Ha bu ne? Good is encased in stone now go.
Dur The Lab diyor kanka, ben giderim buraya. Aa gidilmiyor. Orada bir şey yok. Tamam bir şey yok.
<laughs>
Gulu gulu gulu.
Taco Bell.
Taco Bell yedikten sonra benim mide.
Hadi lan oradan. Antalya'da Taco Bell mi var?
Yok işte.
Ya senin adam mide taşları var. <laughs> Yeni hastalık mide.
Kimin midesindeyiz biz? Kanka biz Heisenberg'ün midesindeyiz. Kanka kanka şurada <laughs> çok yanlış anlaşılma oldu kanka ya.
Günaydın. Ne oldu?
Gel. <laughs> Kanka şuraya okusana bir.
<laughs> Here's my niggas booster. You stupid. Ya senin ben.
Uy. <laughs> Hayır. Ya sen kaç saniyede bir oluyorsun ya.
Senin ben götünü par. Bak kırma şu ta...
Geçtim. Ez çerez mayonez körfez parantez sentez. Emir iyi misin?
You stupid. Kanka sikeceğim o B'yi de, Gus'ını da, Heisenberg'ün midesini de. No no no.
İşte bu man.
Şek şek şek. Bu ne lan? O mor taş. Ey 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 no. Ay cennet nasıl?
Annen.
<laughs> İnayi ya.
Ne diyorsun lan avuç?
Bak oç deme, sıçarım bacağına. You stupid.
Destroy the core. Allahu Akbar.
Beyni amına koyayım, içim kalktı. Ya hay kanka, her teleport at, fıçıkı fıçıkı sesler çıkıyor.
Oy elmas.
Ya oralara da yeni geçtim daha. You stupid nick.
Ya abi yapacağın sisteme sok.
<laughs> Zinki Zubul bip bap. <laughs> You stupid. Oo kardeşim selamun aleyküm ya.
Aleyküm kardeş.
Aleyküm hello ne lan?
Aleyküm selam kardeş. Ya.
Fucking bitch. Puta.
<laughs> Adam her geçtiğinde farklı dilde küfür ediyor. <laughs>
Suka suka suka. Götüm yırtıldı şu oyun oynarken. Sokacağım oyuna sıkayım biz.
Oha.
You stupid.
Kraterlerin üzerinden atlıyorum.
Ya oğlum bu ne, bir de görünmez duvar koymuş şerefsiz ya.
Ya vay oç işte kanka da.
Ding.
Ya. Emir ölmedim.
Evet onu ben de gördüm. Onu nasıl becerdin?
Emir Emir ölmüyor. Say my name.
Ananın avradı.
Hay Heisen.
Walter Black. <laughs>
<laughs>
Ya sikerler geç. Sikeceğim şimdi ha.
Kardeşim diğer oyunumuz ne biliyor musun? X X X tente. Kanka yok, girmeyeceğim ona, tamam.